Burası hangi semt lan bilen var mı? Nerede oturuyor acaba lan Apaçi Mustafa? Bilen var mı? Ama bilemezler ki sokaklardan.
Yani tam burası da.
Bağcılar mı acaba? Bağcılar mı?
Merhaba abi, nasılsın?
Aa.
Ya abi siz.
Aa lan Apaçi Mustafa.
Çok bir şey hazırlamadınız.
Yok abi. Yeni geldik abi biz de. on beş dakika oldu.
Oğlum o ne lan? Bir sürü kitap var kapının önünde.
Merhaba abi.
Hoş geldin.
Aa annesi mi bu? Lan annesi miydi o?
Hoş geldin.
Oğlum çok değişmiş. Tane annesi değil sanki ya. Oğlum annesi değil ya.
Hoş geldin.
Yok yok annesi değil.
Merhaba abi.
Nasılsın abi?
Ya sen nasılsın? İyisin?
Harbi
Şöyle bir
Hoş geldin.
annesi mi lan?
hediye getirmek istedim abi.
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun
Allah razı olsun.
Aa lan
abi. Baş tacısın.
Buyur abi.
Apaçi Usta.
Buyur abi.
Geç abi.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Abi. Onu ben kutuya atayım direkt. Sağ ol abi.
Gel otur abi.
Buyurun.
Eyvallah.
Burası da ulaşması kolaymış.
Aynen.
Arabayla geldim direkt sokağın önünde.
Doğrudur abi.
<laughs>
Sen bana abi dedin. Kaç yaşındasın?
otuz iki.
Sen abi deme bana ya.
Tamam.
Buyurun bisküvi yiyin. Tatlı yiyin.
Abi ben hep diyet yapıyorum. Belki Şeyhmus bilir.
Oğlum Apaçi Mustafa Messi'ye dönmüş lan. Biraz Messi'yi andırıyor he.
Abi.
Hatta onu söylemeyi unuttum. Bir şey hazırlamasın
Oğlum harbi oğlum otuz iki olmuş lan. Biz program izlerken yirmi ikiydi değil mi? Oha on sene geçmiş üstünden.
diye. Bir şey ikram, ikram etmenize gerek yok yani.
Ee, çay şimdi hazırlanıyor olsun. Bir iki tane de olsa bir şeyler yiyin.
Vallahi yemeyeyim abi, sağ ol. Çay may içerim de çok şey yemeyeyim ben.
Peki. Peki.
Evet biraz yaşlı duruyor ama.
Nasıl gidiyor abi?
İyi gidiyor vallahi, ne yapalım, aynı. Sizi gördük daha iyi olduk.
<laughs> Yine başladı.
Aç mısınız siz? Bir şey yediniz mi?
Yok daha yemedik abi size.
Yedik abi. Ben yedim abi.
Ben yemedim vallahi daha. <laughs>
Hayat nasıl gidiyor abi senin için?
Hayat iyi gidiyor, güzel. Yani her şey iyi.
Sen şu an mesela isme özel videolar falan çekiyorsun.
Aynen.
Ücret karşılığı.
Evet. İsim özel videolar çekiyorum.
Onun dışında başka bir şey yapıyor musun?
Yok abi.
Yok, onun dışında bir şey yapmıyorum.
Mesela ben örneğin birisine özel video çektireceğim sana.
Mersin'in sefiri, Kikin kralı Maraz GuGuCan. Nasılsın, umarım iyisindir. Biz ne zaman evleneceğiz ya? Bizim evlenme hakkımız yok mu baba? Bizim yüzümüz ne zaman gülecek ya?
Bilmiyorum ki baba.
Bence ben sana söyleyeyim mi baba? Bence bizim ikimizden de bir bok olmaz. Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
<laughs> Oğlum da şu Apache dans yerlerine gelemedik ya.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hı hı.
Serhat diye birine. Kaç para vermem lazım sana örneğin?
Ya danslı çekersem iki yüz lira, danssız çekersem yüz elli T L.
Dans dediğin Apache dans.
Yani Apache dans aynı. Onu koyarsam iki yüz lira oluyor. Onu koymazsam yüz elli.
İ B A N'dan falan alıyorsun.
Tabii I B A N'dan alıyorum. I B A N'a atıyorsunuz parayı.
Hı hı.
Para yattığınızda galiba dekont gelirse bana tamamdır.
Güzel iş.
Aynen.
<laughs> Yazar Bey on kişiyle gelmiş. Hoş geldiniz Yazar Bey. Te- teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Evet evet ucuz.
Senin bir Seda Sayan'la aran limoni.
Aynen. Aynen abi.
Hatta ben sana yazdım.
Bak bu ucuza yapıyor. Şey vardı ya. Servet Sayar sen karımı siktin ya diyen adam kaçı yapıyordu lan? sekiz yüze mi bin lira mı ne yapıyordu?
Sen beni Seda Sayan'la bir ilişkim, ilişkim demeyeyim de Seda Sayan mı gönderdi sizi gibisinden bir
Aynen.
Aynen abi.
şey dedin.
Aynen.
Yani bir problem var ortada.
Var var.
Ha bir kaydı.
Senden kaynaklı mı ondan kaynaklı mı?
Ondan kaynaklı bir problem var.
Hesabımızı kapattı abi de ya.
Seda Sayan'a çıktım diye evlenemiyorum. Bu bir. Ee, iş bulmakta zorluk çekiyorum. Bu iki. Ee, hesabımızı, doğum günü videolarımızın hesabını kapattı. Üç. Yani ben de kadına kalkıp YouTube'da ben de ağzıma gelmeyecek şeyler saydım yani. Bunu da paylaştım yani.
Hakaret ettin.
Tabii paylaştım yani, yalan değil.
Fazla hakaret yoktu abi, sadece bela okudun.
Ha, bela okuduk diyelim sadece.
Hı hı.
Dur o videoyu da göstereyim.
Şimdi sen o televizyon programında ciddi reyting yapan bir adamdın.
Aynen.
İzlenen, çok tanınan bir adamdın. Herkes seni oradan tanıdı zaten.
Aynen oradan tanıdı.
Sen oradan bir ücret aldın mı?
Tabii. Günlük yüz lira alıyordum.
Aha.
Yani ben gittiğimde asgari ücret bir milyardı yani.
Oha. Günlük yüz lira alıyormuş. Asgari ücretin onda biri. Oha her gün alıyormuş bir de. O dediği videoda şu. Bu muydu lan? Bu değil. Şu.
Seda Sayan, durmadan hesaplarımı kapatıyorsun. Ev vereceğim, araba vereceğim, iş vereceğim, eşya vereceğim, seni evlendireceğim demiştin. Nerede o verdiğim vaatler? Seda Sayan, Allah belanı versin.
<laughs>
O zaman için yüz lira.
Aynen.
Gerçi o zaman için de çok düşük bir miktar.
Aynen. Düşük miktardı.
Çünkü televizyon kanallarının kazandığı paralar çok astronomik.
Aynen. Çok paralar. Ama bize az verdiler işte. Bir şey demiyorum. Allah'larından bulsun diyorum. Çok az bir ücret verdiler bana.
Evlenemedin de.
Evlenemedik de. Aynen.
Program peki kurgu mu?
Program kurgu. Ya evlenenlerin zaten çoğu boşandı.
Ya.
Aysun'la Fatih mesela evlendi, boşandı. Madem boşanacaksınız kardeşim niye evleniyorsunuz? Madem evleneceksiniz niye boşanıyorsunuz?
Ama Mustafa kurgu değildir ya.
Yani boşanmayın abi. Boşandılar. Kurgu işte. Buradan belli. Daha kötü oldu hayatım. Oraya keşke gitmeseydim. Oraya gitmeseydim daha güzel olacaktı hayatım ama oraya gittim, çok kötü oldu hayatım.
Aa lan.
İyi ki de evlenmemişsin belki. Daha kötü şeyler olacak.
Aynen. Aynen. Evlenseydim belki daha kötü şeyler olacaktı. İyi ki de evlenmedim yani.
Var der işte belki.
Evet evet.
Yani demek ki her işte bir hayır var. Belki de kısmetimiz başka bir bayandadır.
Olgunlaşmış Mustafa.
Onu da bilemeyiz yani.
Hala bir evlenme gayesi var.
Var. Aynen.
<laughs>
Bulursam evleneceğim. Evlenme gayem var hala. Allah kısmet ederse bir tane bulursam evleneceğim.
Bizden bir bok olmaz.
Gayem var yani.
Var mı bir aday yoksa?
Bir aday var.
Aha.
Bakalım, görüşüyorum. Olursa olacak, olmazsa da nasip kısmet diyorum.
Aha. Varmış.
Bakacağız. Onu Allah neyi gösterir, zaman neyi verir onu bilemeyiz.
Bu bütün evlendirme programları kurguydu yani.
Kurgu. Hepsi kurgu.
Diye.
Aynen.
Şu an zaten yasaklandı.
Yasaklandı zaten. Tayyip kaldırdı hepsini. Kaldırdığı da iyi oldu bence.
Abi reklam aralarında sana ne yapacağını söylüyorlar mıydı mesela?
Heh.
Tabii canım, reklam aralarında söylüyorlar. Mustafa işte reklamlardan sonra şu bayana talip olacaksın, işte şu
Oo ya e oğlum bunu en son izleseydik ya. Oğlum her şeyi söylüyorlarmış ya.
bayana çıkacaksın, ağlayacaksın. Bunların hepsini zaten kulaklıktan, megafondan söylüyorlar yani.
Senin mesela geçirdiğin sinir krizi de kurgu.
Aynen, o da kurgu.
O müthiş.
Mesela kulaklıktan adama söyle sinir krizi geçir dedi.
Hanımefendinin benimle konuşmasını istemiyorum.
O esnada ben de sinir krizi geçirdim. Belki dedi anneni evlendirir diye. E, sinir krizi geçirdim, o da işe yaramadı. Yani ne yaptıysam bir türlü evlenemedim orada.
Çok iyi bir oyunculuk ama ya.
Aynen.
Vallahi sende de yetenek var.
Teşekkür ederim. Eyvallah abi, teşekkür ediyorum.
Maşallah. Şu an bir iş yapmıyorsun yani bildiğin.
Yok.
Video çekmek.
Sadece video çekiyoruz şeyimizle. Şu an bir iş yaptığımız yok.
Hı hı.
İşte adam kazandığı parayla haca gitti. Onun sayesinde ben de kazandım.
Okul durumu abi, lise.
Yok. Ben lise terk değilim ben. Liseyi okuyamadım ben.
Neden?
Bitiremedim. Ya askerlik geldi. Askere gittik geldik. Olmadı. Baba öldü. Kaldık öyle. Yapamadık.
Allah rahmet eylesin söylemişti.
Bu izdivaç
Bir şey diyeyim mi? Bence de o kadar da kurgu değil ya. İftira atmaya çalışıyor bence de. Çünkü kulağında kulaklık yoktu ki Mustafa'nın. Anca reklam arasında şey diyorlardır. Hani buna talip ol falan diyorlardır da ben inanmıyorum sinirlen fil- falan diye. Onların kurgu olduğunu düşünmüyorum ben.
programına peki sen kendin mi başvurdun?
Ben kendim başvurdum. Evet.
He, seni keşfetmedi kimse.
Yok, keşfetmedi kimse. Ben kendim başvurdum. Zaten ilk beni millet de o Seda Sayan'da tanıdı zaten. Normalde tanımıyorlardı beni. Yolda tanıyan çok oluyor. Mesela evet, aynen şu an bile tanıyorlar hala.
Şu an bile.
Yani kaç on seneye yaklaşık geçkin süre oldu. Hala da tanıyorlar.
İşte senin gibi figürler çok ünlü oluyor. İnsanlar tam gülüyor, eğleniyor, tanıyor.
Aynen.
Ama bu tarz adamlar aslında bu işin ekmeğini çok fazla yiyemiyor.
Aynen.
Evet, hep, hep öyle oluyor.
Yani sen kendi çabanda bir şeyler yapmışsınız. İşte iki yüz liraya video video ama ya orada senin alman gereken ücret
Çok büyük paralar dönüyor.
Çok büyük paralar.
evet yani onun farkındasın.
Benim normalde aynen abi farkındayım. Büyük bir para almam lazımdı. Ama kafayı kullanamadık işte. Orada parayı götüren de götürdü. Karıyı götüren de götürdü.
Bak farkında ama.
Ama biz sadece götüremedik işte.
<laughs>
Sıkıntı bizdeydi. Biz götüremedik. Yani aklımı kullansaydım ben orada her türlü o parayı götürürdüm. Seda Sayan'dan bir dünya para alabilirdim. Ama kafayı kullanamadık işte.
Ah be.
O zaman cahildik. Daha askerden yeni gelmiştik. Neyin ne olduğunu bilmiyorduk. Aradık
Yine askerlik başladı. Hakkari'de yaptım.
gittik öyle.
Bir de internette şimdi ne yaparsan yap hiçbir şey silinmiyor. Bu videolar seni rahatsız ediyor mu?
Aynen. Rahatsız ediyor abi tabii bu videolar yüzünden diyorum ya işte evlenecek eş adayı bulamıyorum. İşte kardeşim kaldıramıyorum. Keşke kaldırabilsem. Ben mahkemeye de gittim, başvurdum bu video için ama kaldıramıyorum.
Oha. Bizim izlediklerimizi kaldıracakmış lan.
Yani hiç kalkmıyor. Gidiyorum yok kaldıramıyorum yani. Bu kalksa iyi olur ya. Vallahi bu videolar kalksa iyi olur. Yani eminim ki bu videolar kalksın ben on gün içinde evlenirim.
on sene oldu ya. Vay be.
Aynen on sene oldu abi. Seda Sayan.
O kadar oldu mu ya?
Tabii oldu abi.
Ben, ben çocuktum. Seni izlediğimi hatırlıyorum yani.
Aynen doğrudur. Aynen.
Vay anasını. Semti söylememde sakınca var mı?
Tabii söyleyebilirsin abi, problem yok.
Ba- Bağcılar'dayız. İlk defa geldim ben de buraya.
Ha, Bağcılar. Hasan'ın ora.
Bağcılar yüz yıl.
Biraz sakat bir yer gibi.
Lan Hasan'ın ora.
Aynen sakat bir yer gibi. Aynen burada çok olaylar oluyor.
Ya öyle.
Ben ne olaylar gördüm burada. Çok sakat bu mahalle.
Uyuşturucu işi dönüyor mu buralarda?
Tabii tabii dönüyor. Yukarıda çok dönüyor kırk iki evlerde. Bu arada çok olaylar oluyor ya. Burada bir tane adam annesinin boğazını kesti attı.
Ha o olay burada mı oldu?
Aa, tabii burada oldu. Yukarıda oldu.
Ciddi misin ya?
Tabii tabii burada oldu o olay.
O olay olalı bir sene
Çok üzücüydü.
Tabii aynen
oluyor hatırlıyorum.
Bu adam neyden para kazanıyor?
annesinin boğazını kesti.
Balkondan attı.
Bir tane işte çalışıyor. Bu adam nerede çalıştı?
Aynen aynen balkondan attı.
Fabrikada çalışıyor herhalde.
Yani burada çok şey oluyor ya. Ne ararsan burada.
Söyler şimdi.
İpsiz, sapık, balici, tinerci.
Evet.
Her şey burada yani.
Evet evet bayağı akıllanmış.
Vallahi ben buraya geldiğime pişmanım ya. Bu ev alan olursa vallahi burayı satıp gideceğim ben ya.
Kaça satarsın orayı?
Vallahi bilmiyorum ki abi, babam burayı kaça almıştı? yirmi beş milyara almıştı.
Bir, bir,
Aha ka- kazı kazan mı?
Acaba şimdi kaç para eder bilmiyorum bura. Bayağı bir sene oldu.
bir, bir buçuk etmez mi?
Daha fazla.
Eder, eder abi ama.
iki trilyon etse yeter bana.
Evet.
İkiden fazla eder.
Eder mi?
Eder eder.
Kazı kazan mı lan acaba bro? <laughs>
Sende sigara falan yok.
Sigara var abi, içiyoruz.
Olmasa iyiydi ya. Şimdi
Ama bırakamıyoruz vallahi. Kaç kere denedim, yok bırakamıyorum. Ama bir tane kız arkadaşım olsa ya da evlenirsem sigarayı bırakacağım ben.
değil mi? Şimdi gelse dese ki kötü kokuyor sigara dese bırakırsın.
Yani bırakırım. Problem değil. Keşke gelse de bırak dese de bıraksam ben.
Yine aynı oğlum ya.
Yaşta geldi.
Aynen. Yaş oldu. otuz iki. Yani yaşımız da ilerliyor yani. Bu yaştan sonra ne yapacağız bilmiyoruz. Kızlar ne der, nasıl kabul eder?
Kalkmıyor. Videolar kalkmıyor.
Evlenmiş boşanmış olur mu?
Evlenmiş boşanmış olur abi, bana çocuklu olur.
<laughs> Oğlum hala aynı ya. <laughs>
Fark etmiyor yani.
Çocuklu da olur.
Çocuklu da olur yani ben. Sıkıntı yok.
Ko- kocaman oğlu var mesela.
Çocuklu da. Olur, problem yok. Yani bayan kabul ettikten sonra, oğlu kabul ettikten sonra, ben kabul ettikten sonra e, annem de bir şey demezse neden olmasın? Yani yeter ki evleneyim yani, bana fark etmiyor.
Annesiymiş.
Kriter yok yani.
Kriter yok abi yani. Yeter ki evleneyim yani. Ya.
Tek kriter erkek olmayacak.
Aynen. <laughs> Bayan olacak.
Nasıl ya?
Nefes alan bir bayan.
Erkekse bayan da olmaz mı?
Yani bir an önce evlenip artık şu hayata atılmak istiyorum artık. Bu evlilik nasıl bir şeyse ben de çok merak ediyorum.
Adam ya, adam ya.
Yani
Geldi adam.
Doktor X kademe on beşe gelmiş. Doktor X hoş geldin. Çok eski izleyicimiz, hoş geldin Doktor X.
hiç kız arkadaşım olmadı ya.
Teşekkür ederim.
Şu yaşa kadar vallahi bir tane kız eli tutmadım ya. Yaşım otuz iki.
Baba bak yalana bak bak. Lan yalana bak.
Arkadaşım olmadı ya. Şu yaşa kadar vallahi bir tane kız eli tutmadım ya. Yaşım otuz iki.
<laughs>
Daha bir tane kızın elini tutup da çaya gitmemişim ben. Dışarıda.
Vallahi mı diyorsun ya?
Vallahi abi yemin ederim ki ya daha
Ama bak şey olarak doğru olabilir. Sevgili olarak doğrudur.
bir tane kız eli tutup da şurada gel bir çay içelim
Doğru, kız değildi o, doğru.
dememişim daha.
Evlilik motivasyonun çocuk sahibi olmak mı? Yoksa o aile saadeti mi? Yoksa tensel bir şey mi?
Aile saadeti.
Hiç inanmadım bu cevabına. Vallahi.
Vallahi aile saadeti diyorum ben. Vallahi aile olmayı çok istiyorum.
Abi kızmazsan şuraya ne oldu onu sorabilir miyim? Şuradan bir şey akmış ya.
Nereye?
Merak.
Ha oradan yağmur aktı abi. Yağmur yağınca eve damladı.
Vallahi.
Çünkü yağmur fena yağıyordu.
Nasıl ya?
Üstü kapalı değil ya onun.
Yani kapkara olmuş ya, onu sordum.
Yağmur yağdı mı akıyor. Aynen. Normalde öyle değildi. Yağmur yağınca akıyor. Mesela şimdi yağmur yağsın oradan yine akacak.
Biraz şuraya. Bir ortam değişikliği yapmak istedim de.
<laughs> Doğrudur abi, sıkıntı yok.
Kaç, art, kaç artı bir bu?
üç artı bir abi. İki oda da arkada var.
Kendi kişisel odan var.
Tabii kişisel odam var.
Videoları orada mı çekiyorsun yoksa?
Yo, videoları burada çekiyorum. Bu tripodla çekiyorum ben. Kişisel odamda zaten yer yok. Annem buzdolabını yatak odasına koymuş. Ne alakaysa.
Senin odana mı?
Buzdolabı <laughs> yatak odamda. Gece yatamıyorum ya sesten vallahi.
<laughs>
Şöyle burası mutfağım.
Hı hı.
Mesela şuralara mesela kaldı, yaptıramadım.
Evet.
Şurası kaldı. Yani eniştem öyle bir ev yaptı ki yani kaldı buralar, yaptıramadım yani.
Hı hı.
Burası benim ev yine. Burası benim odam. Gerçi biraz şey ama yani buzdolabı burada mesela sığmıyor oraya. Ben de buraya aldım mecbur. Mesela ben burada yatıyorum.
Evet.
Burada benim elbise dolabım.
Vay be.
Dolabın.
Evet, dolabım bu da, elbise dolabım. Gerçi alttakiler anneme ait, üsttekiler bana ait de karşı karışık herhalde. Ben de bilmiyorum.
Sen çok düzenli değilsin.
<laughs> Düzeltemedim vallahi.
Bu buzdolabının sesi ama uyurken ben mesela çamaşır makinesi sesini çok severim abi. Çok rahatsız etmez seni herhalde uyurken.
Abi bu ses beni çok rahatsız ediyor. Gece öyle bir ses yapıyor ki yatamıyorum burada. Korkuyorum lan diyorum, bu ne ses diyorum.
Var mı?
Yani bir tuhaf ya. Burada yani dolap olmaz ki benim bildiğim. Ya yatak odasında buzdolabı.
Yani mantıklı mantıklı olarak olmaz.
Kızlar diyor abi yatak odasında buzdolabı ne alaka?
Bir açabilir miyim abi?
Tamam açabilirsin, problem yok abi, sıkıntı yok.
Sen böyle gel istersen. Kapı tam da açıl açılıyor mu şöyle?
Aha, açılıyor abi, sıkıntı yok.
Dur bakayım. Ya buraya kadar açılıyor.
Aha, yarım açılıyor öyle.
Bir Şimşek McQueen'e olan bir hayranlığından dolayı mı yoksa?
Aynen, ondan dolayı.
<laughs>
Allah, dolap da sallandı.
Ah lan.
Aynen, dolap biraz daha sallanıyor.
Buzlukta et yok lan.
Şu yan tarafta ne var abi?
Yan tarafta abi bu da son oda. Bu da yine bizim son odamız burası da. Burası da zaten balkon. E kombi de burada zaten, doğalgazın kombisi.
Ha. Diğer bina ile mesafeyi görüyor musunuz? iki ya da üç metre var.
Aynen. Aynen, bir deprem olsa biz burada kaldık.
Komşu. Vallahi bu son görüşüm olabilir senin bir deprem olsa.
<laughs> Aynen abi.
Allah korusun.
Yo yo estağfurullah.
Bilgin helal. Güzel. Osmanlı tuğrası.
Bunu e, benim teyzemin oğlu cezaevindeyken yaptı bunu bize. Cezaevinde yaptı bunu bize. Bu arkadaşımın mesela düğününe.
Niye girdi cezaevine?
O cinayetten girdi ya. Onu bize orada yaptı, gönderdi cezaevinde sağ olsun.
Kader mahkumu.
Başkası bir arkadaş şey yapıyor, onun suçunu üstüne alıp içeride yatıyor.
Vallahi mı?
Cinayet, aha, cinayet suçunu alıyor üstüne. Orada yatıyor ve bunu yapıyor bize.
Aa.
Çıktı mı?
Kuzey mi lan?
Çıktı şu an evinde.
<laughs>
Abi inşallah şuradan bir bayan çıkar da videodan evlenir benimle ya. Allah için ya. Şurada söyleyebilir miyim ya videoda?
Söyleyebilirsin.
Arkadaşlar ne olur benimle evlenin artık, yeter. yirmi beş ila otuz beş yaş arası bekar, kapalı, abdestli, namazlı tüm bayanları bekliyorum. İki evim var. Bir tanesi rahmetli babadan kaldı, bir tanesi de rahmetli dedemden. Ne olur evlenin ya. Vallahi benimle evlenin. Yani ayrı ev istiyorsanız ayrı ev de var Sultanbeyli'de, hiç problem değil. Ya şu kadına da yazık, bana da yazık ya.
Oğlum bayağı iyi var lan.
Vallahi ya. Artık evlenelim ya. Yaş ilerledi ya. otuz beş olduk ya.
<laughs>
Biraz halka sesleniş gibi oldu ama.
Vallahi abi yani ne bileyim yani belki biri çıkar evlenir diye dedim ben, sesleneyim dedim. Allah evlenseydim şu an hanımım yapmıştı çay ya. Bir hanımın elinden içmek var, bir de annenin elinden içmek var. E, bence hanımın elinden içmek daha iyi, lezzetli gelir. İnşallah o da olur bir gün.
Gurme. Ne oluyor ya?
Bugün aldı onu da.
Bugünün gazetesi.
Ha, yolda aldı.
Aynen abi.
Okuyor mu gazete?
Hmm, gazete okumayı çok severim.
Allah Allah.
Tabii ben bu eve gazetesiz geldiğim bir gün hatırlamıyorum.
Ciddi misin ya? Neden?
Tabii her gün alıyorum.
Gazete okuyan kalmadı çünkü artık.
Vallahi ben okuyorum abi. Neden okuyorum onu da babadan kalma bana. Ondan bulaştı. Benim babam gazeteye alıştırdı beni. Ben de gazetesiz duramıyorum.
Kokusu falan çok güzel.
Aynen.
Eskiden alırdık.
Aynen, kokusu güzel oluyor. İşte insanlık işte. Doğuyor, yaşıyor, ölür. İşte babamınki de öyle oldu.
Aa lan simitçi baba.
Tekrar başın sağ olsun abi.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Dostlar sağ olsun.
Bu video işini soracağım. Mesela en son ne zaman birine para karşılığı video çekip yolladın?
<coughs> En son <coughs> dün yolladık.
Bir saat önce abi. Ömer abi gönderdi.
Bir saat, bir saat önce yolladık.
Şu an bir tane var mı Apache dansı?
Video mu abi?
Yo, isteyen var mı orada?
İsteyen var abi bir tane.
Vallahi mı?
Aynen abi. Mustafa abi atayım.
Aha.
Mustafa abi ezberleyebilirsin şimdi.
Aha.
Tamam.
Benimki mi lan?
Hani bunu doğal ortamda gözlemlemek çok iyi olur bizim için.
Ben attım abi ben sana.
Ama bu bayağı bir uzun ya. Bir Bey altı ay doğum günü kutlasın.
Eh.
Senin yeni yaşın tam benlik
O zaman bir kalkalım şuradan da.
Ha böyle çekiyormuş.
Bu dans mı, selam mı?
Sen, normal doğum günü kutlama bu.
Hı hı.
Muhsin Bey altı ay.
Buraya doğru abi, kameraya doğru.
Buraya doğru mu?
Abi kendi adama kendini yollayacaksın ya.
Ha.
Maraz Gugucan.
Ekmek parası kolay kazanılmıyor işte.
Harbi keşke biz olsak.
Umut Bir Bey, Altay, nice senelere, yeni yaşın tam benlik. Biz ne zaman evleneceğiz ya?
<laughs>
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ben ne zaman evleneceğim ya Seda abla? on sekiz yaşında tam benlik. Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Görüşürüz. Böyle çekiyorum.
Müziği de ağzınla yapıyorsun. Ben sanıyorum.
Aynen ağzımla yapıyorum. Bu arkadan Apache müziği ekliyor.
Dans ettiği kısmı tam Apache dansını ekliyorum abi.
Ha. Siz tam prodüksiyon fena sistem.
Aynen.
Otur abi istiyorsan. Ayakta kal.
Vay be, benimkine böyle çekmiş demek ki.
Bu halı da tam Türk evi halısı. Bizde de var bundan.
Bunu rahmetli dedem getirmişti ölmeden.
Kaşmir değil mi bu?
Aynen Kaşmir.
Markası. Bakma şansımız var mı?
Tabii bakabilirsin abi, sıkıntı yok.
Diğer tarafta mı etiket?
Diğer tarafta galiba.
Ne yazıyor?
Koza.
Koza. Yani desen çok bilinen bir desen olduğu için Koza da almış, kopyalamış yani. Ben halılara karşı ilgim vardır da abi, o yüzden bak.
Doğrudur abi, sıkıntı yok, problem değil abi.
Testo da taşlan da ya.
Halıcılık yapmıştım.
Şimdi. Buyurun.
Seni de böyle taciz eden oluyor mu?
Abi.
Abi beni böyle arayan çok ya. Telefon susmuyor abi ya.
Abi Mustafa abi günde yüz tane kadınım diye arayan oluyor. doksan dokuz tanesi, doksan dokuz tanesi erkek, bir tanesi şüpheli zaten abi.
Hepsi de erkek.
Arayan bir numarayı açabilir miyiz? Seni taciz eden şu an. Canlı.
Özel numaradan aradı ve açmadım ben.
Aynen. Neyse bir daha ararsa açar mısın?
Tabii. Abi daha arıyor.
Aç abi.
Aç aç. Hoparlörü al. Hoparlörü.
Alo.
Mustafa ne haber?
İyiyim. Siz nasılsınız?
<laughs>
İyiyim, sen misin?
Müsaitim
Ya oğlum erkek ya. <laughs>
hanımefendi, buyurun.
Çekimde misin aşkım?
Efendim?
Çekimde misin?
Evet, çekimdeyim canım.
Abi erkek ya.
Ee, Taylan yanında mı?
Ha, yanımda Taylan Bey.
Ay Tay Taylan'ı verebilir misin?
Tabii vereyim. Merhaba.
Buyur kardeş, niye aradın?
Taylan ne haber?
İyi.
Ya bir şey soracağım sana da.
Sor bakalım.
Bak şimdi ben fitness yapıyorum, tamam mı?
He.
Ee, şimdi e, ben protein tozu olarak senden marka tavsiyesi isteyecektim.
Tamam.
E, mesela hangi markayı alayım?
H Q.
Ne?
H Q.
Şey, e, bana dediler ki Vader varmış, Vader.
Evet, Vader de çok iyidir.
E, iyi mi o?
Tabii canım. Alman markası, gözün kapalı al.
Şey, bir de Hardline varmış, Hardline.
Ya var da biz tavsiye etmiyoruz hanımefendi.
<laughs> Ay Mustafa ne alem.
Teşekkür ederim canım, o senin tatlılığın.
<laughs> Canım mı abi?
Şey, e, o zaman beni başka müsait olduğun zaman ben seni arayayım şimdi.
Tamam.
Testoyla sen konuş.
Tamam. Tamam canım, görüşürüz.
Öpüyorum bebeğim.
Ben öpüyorum bebeğim.
Hadi bye.
Bye.
Mustafa <laughs> Mustafa fark etmedi.
Bye.
Nasıl kendini de inandırmış psikopat ya.
Aynen. <laughs> Yani beni diyorum ya Taylan Bey böyle arayan çok var. Şeyimiz biliyor ya, benim telefon susmuyor. Birisi benim numaramı paylaşmış YouTube'a, arayın kızlar bu Mustafa numarası. Millet oradan arıyor arıyor.
Yok şimdi iyi bir taklitçisindir. Hani harbi kadın sesi yapanlar var ya.
Koş koş canım hadi.
Böyle yetenekleri olanlar var mı? Hala bilmiyorum. Bende yok mesela şahsen. Mesela ben kız taklidi yapamıyorum.
Yapsana abi mesela bir tane.
Alo, merhaba canım, nasılsın hayatım? Mesela benden olmuyor herhalde.
Evet. Biz yavaştan kalkalım.
Sen bilirsin abi, müsaadesi oturmak istersen otur abi, sıkıntı yok, problem
Aa, işini sormadı ya. Ne iş
Biz ziyaretin
yok.
yapıyor?
kısa olanı, kısa olanı makbuldür abi.
Bitti.
Daha keyifli oluyor.
Sen bilirsin abi. Eyvallah abi, baş tacısın. Bir defa Taylan Bey size evime geldiniz. Ya size bir fotoğraf çekilmek istiyorum.
Estağfurullah abi.
Şansım var değil mi?
Tabii ki de abi, geldik o kadar.
Vallahi abi millet inanmıyor bana. Vallahi ben çekip atacağım.
Abi ben sizi çekeyim.
Taylan Bey gelmedi demişlerdi bana.
Sordu mu? Nerede çalışıyorsun oğlum? Söylemedi ki. Çalışmıyorum dedi. Oğlum çalışıyor ya. Ben ben konuştum, çalışıyorum dedi.
Tamam abi.
En güzeli ne olacak?
<laughs> Bu ne?
Yani
Ha mesela ben abiyle mesela video çekeceğim hiç aklıma gelmez ya. Tekno Taylan tanımam.
sen tanıyor muydun önceden?
Tekno Taylan kim lan?
Yok abi tanımıyordum ben. Şeyimiz dedi de şey yaptım, ben tanımıyordum.
He. Seni tanımadığını tahmin ettim.
Tekno Taylan kim oğlum? Şeyimiz abi ünlü dedi, gelecek dedi. Lan o kim bu? Ben tanımıyorum. Abi dedi, konuştuk dedi telefonda. O gelecek vallahi dedi, o ünlü dedi.
Buradan mı gelmiştin?
Ha buradan abi.
Abla çok teşekkür ederim.
Ya yapmadık ki ne demek? Hiçbir şey olmadı vallahi.
Çay güzel.
Vay be annesi.
Vallahi o bize yeter.
Kusura bakmayın.
Yok abla ne kusuru.
Abi evimde böyle lamba size var mı acaba? Ben bunu kendim tasarladım.
Kendin mi tasarladın bunu? Apache dansına uygun aslında.
<laughs> Aynen aynen.
Bak videoları burada çeksen daha fazla ücret alırsın aslında.
Abi burada çekemem aslında, ben diyorum bunu buraya çekip çeksem daha iyi olur taksam.
Acayip olur.
İşte buna diyor.
Yüzü zor.
Vay be APAÇİ Mustafa.
Hı?
Çekecek var mı abi?
Çekecek mi? Aa, çekeceğimiz yok abi ya. Orada var mı?
Vardı da bulamam ki şimdi.
Var mı anne?
Vardı ama bulamam şimdi.
Kim bilir nerede?
Neyse buldum sayılır. Oy.
Gerek kalmadı abla.
Tamam tamam anne, gerek kalmadı.
Spora falan başlarsan eğer salona bana söyle, ben sana protein tozu falan yollarım.
Tamam abi, başlayayım ben o zaman. Şey duydum.
Başlarsan.
Tamam başlayacağım abi o zaman.
Yani.
Yani keyfin bilir. Tekrardan memnun oldum abi.
Başlayayım diyor.
Eyvallah abi, eyvallah.
Teşekkür ederim Şeyhmus. Senin sayende çektik.
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun abi.
Abi çok sohbet edemedik ama kusura bakma, memnun oldum tekrardan.
Önemli değil. Tamam. Sağ olun, teşekkürler.
O zaman bize müsaade.
Denedim dinmedi fırtınası. Bir kere.
Ağlan Apache. Şu İstanbul'a gideyim de dur Apache ile ben de çekeyim ya bir video ama böyle her şey.